Koş koş. Ha, hayat çok zor abi işte. Büyük shutdown'u yokmuş gerçi. Kanka ölmesene artık. Kanka nasıl bir taşşak geçiyorsun Rakan ya. Bayma kanka. Hadi bak üstüne dönüyor. Siktir git, salak mısın amına koyayım? Adamda iki eşya var. Sen ne zannediyorsun oyunu ya? No. Hak etmiyorsunuz F F'i. Çıktığı gibi alalım. Hadi hadi hadi. Farm rekoru kılacak. Herkes ne kadar süperstar. Farm rekoru kırmak için yapıyor abi bunu adam. Ha, ne yapıyorsunuz oğlum tapta? Gelebilir misiniz? Üçüncü Drake'la. Garen kovalıyoruz. Ananı sikeyim, bir de beni de çağırıyor. Aa. Aa, Garen kovaladık. Oley be Drake'i almak yerine. Bu kadar ekstra geri alıyorsun. Ben, ya ben üç buçuk falandım amına koyayım ya.
Just to be sure.
Ya abi yürür müsün lane'e? Ananı bacını sikeyim. Hadi hadi W önüme W W W summoner'ları yok. Hadi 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 orospu çocuğu. Hadi orospu çocuğu.
Stay aggressive.
Oho lütfen ya. Gözünü seveyim çık ya. Öyle mi diyorsun? Bir de gidip diğer adama saldırıyorsun abi ya. Abi ne kadar iğrenç bir oyuncusun lan. Siktir git ya. Hiçbir şeyden haberin yok amına koyayım. Ama bot yollanmış. Fena bot çocuk.
Slain an enemy.
That's one.
Q'yu vuramadın ha. Patetik. Patetik kanka. Q'yu vuramaman adamı.
Can't be polished without a little.
Zenith sonrası nasıl Q yemiyor ki adam? Öyle bir timing yok yani. Büyük wave vardı bir de. Çok bot ya yanımdaki. Valla.
Doing out.
Leona tarzı bir oyun oynasam bir daha LoL oynamazdım. Rel'in tutma korkusuyla ben ileri gittim. Bizimki hiç bakmıyordu. Kendi işimi bozdum. E manam yok. Arındırlayamadık. O işi sen yapsaydın keşke. İşini bilseydin. Ben de rahat rahat base'e gitseydim. Çok güzel olurdu o zaman. Ezik oç. Hmm, hastalıklı bir giriş oldu biraz. Evet, bayağı hastalıklı oldu. Niye takımda kimse LoL bilmiyor lan? Ya öncesinden oynayacaksın, oynayacaksın. Adamın X P üstünlüğünü biliyoruz yani. Adam X P olarak üstün. Ne istiyorsun ki anlamıyorum.
Fear is heavy.
Minyonların arasında smo şeye girecek kanka. Minyonlar azken girdin mi? Kai'Sa'nın W'sunun tutması şansı artıyor. Q'su daha fazla vuruyor. altı minyon arasında girersen Kai'Sa oynarken böyle yarrağı yeriz. Adamlardan çok daha iyi kondisyonumuz var can olarak. Yaptığına bak.
Are those peaches I smell?
Çok kötü oyuncular ya. Bizim lane main bitti yani abi. Ezreal oyunu bitirdi şu an. Lead'i bir de Ezreal'a veriyorsun. Salak adam.
Attack them and then.
Salak çocuk seni. Zekasız orospu çocuğu. Yetmiyor mu? Bunda ulti falan yok. Gerçi hiç böyle şeyler yapmamam lazım da. Of. Nautilus'un ultisi mi vardı bir de orada? Ya ben ne dedim, bu kadar annesinin amcığının önüne kadar gelirse adamın ölmesi lazım normalde diye düşünüyorum da. Öyle olmuyormuş.
Ya siktir ya. O tor şeyi yetti. Menzili. Ne yapacağız bu oyun ya? Çok depresif bir oyun bu benim için. Adam temiz bir level önümde abi. Temiz bir level önümde ya. Yarımım kadar olan oyuncular şöyle öne geçince gıcık oluyorum ya.
I do not
Temiz bir level önümde ya.
That is why we must fight.
Diyorum ki şu wave'i alırım. beş oluruz. beş level'da fight yaparız. Bunu outplay ederim belki. altı oluyor amına koyayım ya. Bunu bacını sikeyim bir tane Nautilus piçi yüzünden ya. Pitin içine girer flash'ı koyarım ben. Sen de ölürsün güzel güzel burada. Siktir git ya Nocturne. Harbi siktir git kanka. Ya kanka lütfen siktir git ya. Ne olur oynama ya lol mol.
An enemy is
Şu oyunculara bak abi ya.
I can live.
Ah. Nautilus yine en arkada oğlum. Ne oluyor bu oyuna? Aa, Nautilus hep en arkada. Bir tane mark istiyorum lan. Ve oyuncusu daha fazla Evelynn'e göre. Nunu ve Evelynn benim özel banlarım. Bu, bu ikisi böyle bir şey olamaz yani. Dizaynlayanların hapse girmesi lazım ikisinde. Nunu, Evelynn. Normal değil onların gank potansiyeli yani. Kar topuyla gank atmak ne abi, kocaman hızlı geliyor olacak iş değil yani.
Vurabileceğimi vurdum da full cansın kanka ya. Oyna oyna. Ya siktir git, basic atak bile atmıyorsun oğlum ya. Alma şöyle karma marma bir daha. Q mu fullyon ne fullyon o bile belli değil. Uku sen yiyorsun, adamlar böyle bir all-in atıyor. Sıfır sıfır verim. Sıfır verim. Nice counter picks bot yazıyor kanka. Counter pick bot varmış gibi. Salak. Kalista Thresh'le Aphelios Karma'ya lane kaybettiler diye nasıl çıldırıyor karşıdaki Thresh Ezi'yi. Aptal gerçekten bir şey yapıp bu oyunu kazandığını zannediyor. Oğlum jungler'ınız Grandmaster, bizdeki Master. Sizinki Inflated Solo Queue Jungle oynuyor. Bizdekilerin hepsi dog. Biraz checkleyelim o zaman. Last pick Karma. Kalista Thresh'e karşı. Bir Janna oyuncusu. Şaşırıyor muyuz? Hayır, adam Janna oyuncusu. Yani beyinsiz demek oluyor bu. Türkçesi. Bakıyoruz. Yasuo Yone main. Yasuo Yone olmayan char oynuyor. Sıkıntılı bir hareket. Sana bakalım. Bel'Veth inflated as fuck. Solo queue'da kazanan bir char ama solo queue'da kazanan O T P'sini oynamıyor. Geçmiş olsun. Şu oyunun ne kadar nightmare olduğunu görüyor musunuz yani? Gerçekten bir kabus amına koyayım ya. Gerçekten bir kabus yani. Çok zor oğlum lan. Çok zor yani. A D carry buff değil kanka, bu direkt matchmaking hatası yani. Bir şeyler yanlış yapılmış. Yakın bile değil.